Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Videomuza başlamadan önce Kaya'ya bir şey olmasın, kardeşlik bozulmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Uzak Şehir dizisinde favori karakteriniz kim? Yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız yeni bölüm analizimize başlayalım. Yeni bölüm fragmanı yayınlandı ve nefesleri kesecek bir bölüm bizleri bekliyor. Özellikle son bölümde yaşananlar sonrası izleyiciler yeni bölümde daha büyük gelişmelerin olmasını bekliyor. Son bölümle ilgili gelen tempo düştü eleştirilerine yanıt niteliğinde aksiyon dolu bir bölüm bizleri bekliyor diyebiliriz. Alya ve Sadakat arasındaki bitmek bilmeyen savaş yeni bölümde de gündemi belirleyecek gibi duruyor. Alya hem kendini hem de oğlunu korumak için mücadele ediyor. Hastanede çalışmaya başlamak isteyen Alya bu konuda Cihan'ın sessiz desteğini alacak. Ancak Sadakat Alya'nın her adımını baltalamaya devam ediyor. Sadakat'in asıl amacı Alya'yı yıldırıp Kanada'ya geri göndermek ve Deniz'i kendi değerlerine göre yetiştirmek. Bu hedef uğruna Alya'ya psikolojik baskı yapmayı sürdüren Sadakat yeni bölümde sınırları zorlayacak. Buna rağmen Alya oğlunu asla Sadakat gibi birine bırakmayacağını net bir şekilde ortaya koyacak. Onun bu mücadeleci tavrı ve dik duruşu izleyiciler tarafından büyük bir hayranlıkla izleniyor. Alya'nın her koşulda pes etmeyen tavrı dizinin ruhunu belirleyen en önemli unsurlardan biri haline geldi. Cihan cephesinde ise işler karışık. Uzun süredir annesi Sadakat'e karşı sabır gösteren Cihan artık sınırlarını zorlayan bu durumdan bıkmış gibi görünüyor. Yeni bölümde Cihan'ın Alya'ya olan kıskançlıkları daha da belirgin bir şekilde ortaya çıkacak. Cihan'ın Alya'ya karşı hissettiği duygular yavaş yavaş gün yüzüne çıkarken bu duyguların bir aşka dönüşüp dönüşmeyeceği merak konusu. Eğer dizi bu yönde ilerlerse Alya ve Cihan arasında engel oluşan tüm sorunların birer birer kalkması bekleniyor. Ancak bu aşkın başlaması durumunda hem izleyiciler hem de karakterler açısından etik sorunların ortaya çıkacağı aşikar. Ecmel Şahin'in aklına girerek Cihan'a karşı onu kışkırtacak. Şahin babasının etkisiyle Cihan'a karşı sert bir tavır alırken bu durum izleyiciler için büyük bir hayal kırıklığı olabilir. Şahin, Cihan ve Kaya arasındaki kardeşlik bağı dizinin en sevilen unsurlarından biri. Ancak bu bağın zedelenmesi hikaye akışını ileri taşımak adına yapılmış bir hamle gibi görünüyor. Fragmandan anladığımız kadarıyla Kaya veya başka bir karakter vuruluyor. Ancak bu durumun çok büyük bir kayba yol açacağını sanmıyorum. Zira dizide sık sık vurulma sahneleri izliyoruz ve bu durum artık normal hale geldi. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Cihan, Şahin ve Kaya arasındaki kardeşlik bağının tekrar güçlenmesini bekliyoruz. Bunun yanında dizide Alya ve Cihan aşkının önünün açılmasını sağlayacak bir sır ortaya çıkabilir. Son bölümde ima edilen ve izleyiciler arasında konuşulan teoriye göre Cihan ve Boran aslında kardeş değil. Babalarının farklı olması Cihan ve Alya aşkına etik bir zemin hazırlayabilir. Bu durum gerçekleşirse dizinin hikayesinde büyük bir dönüm noktası yaşanacak.
Uzak Şehir reytinglerde zirvedeki yerini korumaya devam ediyor. Her ne kadar son bölümde tempo biraz düşmüş gibi görünse de yeni bölümle birlikte bu durum tersine dönecek. Senaryo izleyicilerin ilgisini çekmek adına daha fazla aksiyon ve dramatik olaylar sunacak. Sizce Alya ve Cihan aşkı gerçekten başlamalı mı? Sadakat'ın planları daha ne kadar devam edecek? Peki Kaya ve Şahin kardeşliği tekrar eski haline dönebilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Şimdilik videomuz bu kadardı. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.